Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün şirinlik muskasını yapacağım. Şirinlik muskası sizi güzel ve olumlu göstermeye yarayan bir muskadır. Çok da güzel, etkili bir şeydir. Mesela sevdiğiniz kişinin yanına gittiğinizde sizi sempatik ve tatlı görmesini sağlar. Bu işlem için çok para alıyorlar. Özellikle falcılara gittiğinizde yapıyorlar. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Şöyle getiriyorum, net bir şekilde alın ekran görüntüsünü. Arkadaşlar aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Sizler de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Eğer size biri cin büyüsü yaptırdıysa bunu ortadan kaldırmak için bir işlem anlatacağım. Bu işlem çok sıkıntılı bir işlemdir. Sürekli sizi rahatsız eden bir işlemdir. Uyutmaz, korkutur, kabus gördürür. Nokta koyduğum yerlere adınızı ve doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın bilgisayardan ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı çıktısını alıp bilgisayardan bir yerde toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sorun problem ortadan kalkacaktır. Ve bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan herkese ücretsiz bakımlarını sağlıyoruz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşmak ve takip etmek. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.